KAPGEM Dış Politika Masası tarafından hazırlanan Türk Bilim İndeksi raporu tanıtım toplantısına hoş geldiniz.
Kamu politikası bu konuda bize net ve açık cevaplar veren, yol haritamızı amacımıza göre belirleyen, istediğimiz hedefe ulaşmamızı sağlayacak olan çok önemli bir bilim dalı. Biz de Karabük Üniversitesi olarak Türkiye'de öncülük edecek böyle bir faaliyeti başlattık. Kamu politikaları alanında oluşturmuş olduğumuz araştırma geliştirme merkezimizde gördüğünüz üzere aile ve sosyal hizmet politikalarından bilim politikalarına, çevre politikalarından dış politikaya, eğitim politikalarından eğitim, enerji, gelecek politikalarına, güvenlik politikalarından yerel yönetime, teknolojiye, sağlığa, kültüre, kentleşmeye, kamu yönetiminden iletişim ve medyaya, ilahiyattan hukuk politikalarına kadar çok sayıda politika masamızla Türkiye'ye fayda üretecek kamu politikaları üretiyoruz. Giderek politika masası sayımız artıyor. Artık adım adım yine yeni bir politika masası üzerinde de çalışıyoruz. Çin Politikaları Masası isimli bir masayı da inşallah hayata geçirmek üzere çalışıyoruz. Bu yapının katkısı bilhassa sosyal bilimler alanında yapmış olduğumuz yayın, proje, eser gibi pek çok çalışmayı hayata geçirebileceğimiz bir zemin oluşturacak. Yine bir başkası takım çalışmasıyla eser üreteceğimiz bir zemin oluşturacak bize. Tek başına bir kişi bir kişilik iş yapar. İki kişi tek başına iki kişilik iş yapar. Ama birlikte çalışırsa on bir kişinin tek başına yapabileceği işi yapabilir. Üç kişi tek başına üç kişilik iş yapar. Ama birlikte takım halinde çalışırsa yüz on bir kişinin tek başına yapabileceği işi kolaylıkla yapabilir. İşte buna sinerji diyoruz. Yani birlikte çalışmanın gücü, ortaya çıkardığı sonuç bireylerin toplamından çok daha büyük bir sinerji, bir sonuç ortaya çıkarıyor. Ülkemiz için çok olağanüstü faydalar sağlayacağına inandığımız bir düşünce kuruluşu niteliğinde araştırma geliştirme merkezimiz olan KAPGEM'in ülkemize nice faydalar, hayırlar, yararlar sağlamasını, bilimin politika alanında etkin bir şekilde kullanılmasını arz ediyoruz. Hepinize KAPGEM'e olan desteklerinizden, takım çalışmasına olan katkılarınızdan ve ülkemize olan sevginizden dolayı teşekkür ediyorum.
Bugün KAPGEM bünyesinde dış politika masası olarak hazırlamış olduğumuz proje önerimizi takdim etmek üzere bir aradayız. Türk Bilim İndeksi modeli.
Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Fatih Kırışık tarafından geliştirilen bu model yalnızca teknik bir indeks çalışması değil, aynı zamanda kültürel bir vizyon, bilimsel bir dayanışma ve stratejik bir gelecek tasavvurudur. Dergi indeksleri, bilimsel yayınların sınıflandırılması, erişilebilir kılınması ve kalite standartlarının oluşturulması açısından öneme haizdir. Bugün dünyada Web of Science, Scopus, uluslararası indeksleri akademik yayıncılığın yönünü belirlemektedir. Türkiye'de ise T R Diz'in benzer bir işlevi üstlenmektedir. Ancak mevzu bahis Türk dünyası olduğunda ortak bir indeks yapısına sahip değiliz. Bu durum hem bilimsel üretimin dağınık kalmasına hem de uluslararası görünürlüğümüzün sınırlı olmasına neden olmaktadır. İşte tam da bu noktada Türk Bilim İndeksi devreye girmektedir. Modelin ilham kaynaklarından biri İsmail Gaspıralı'nın dilde, fikirde ve işte birlik vizyonudur. Türk Bilim İndeksi ile bu birlik fikrini bilimsel düzleme taşımayı amaçlamaktayız. Ortak etik standartlar ve hakemlik süreçleri oluşturmak suretiyle yayın kalitesini yükseltmek. İlk aşamada Azerbaycan, Kazakistan, Türkiye ve Kırgızistan'dan seçilecek olan akademik dergilerle pilot indeksleme başlatılacak. Bu bağlamda önerdiğimiz dergiler içerisinde hem sosyal bilim hem fen bilimleri olanlar var. Elbette bir yazışma yürütülmüş değil hali hazırda. Lakin e, bunların seçilmesinin, öne çıkarılmasının önemli bir sebebi hali hazırda uluslararası standartları görece yakalayabilmiş olan dergiler olmaları. Çünkü malumunuz Türk Bilim İndeksi'nin orta vadeli hedefi bölgesel olarak kalmak değil, uluslararası e, bir indeks olmak. Amacımız sadece uluslararası alanda var olmak değil, uluslararası alanda Türk kimliğiyle var olabilmek. E, bu nedenle de e, burada Türkiye Türkçesi e, ama bununla birlikte hem bölgesel hem de küresel anlamda önemli olan devletlerin dilleri, Çince, Rusça, bunlarla genişletilmiş özetlerin en azından e, olduğu, makalelerin yer almış olduğu dergilerin T B İ'nin içerisine dahil edilmesi bizim için öncelik konusu. İlk aşamada Türk devletlerinden sağlanacak kamu destekleriyle sistemin kurulması, orta vadede üniversite ve araştırma merkezlerinin katkılarıyla sistemin daha işler bir hale getirilmesi, uzun vadede ise özellikle bu projenin tuttuğunun anlaşılmasıyla birlikte ise sponsorlukların, proje hibelerinin ve danışmanlık modelleriyle ekonomik bağımsızlığını ilan eden bir indeks modellemesi. Sonuç olarak biz bu projemizdeki nihai amacımız Türk dünyasında kültürel ve entelektüel birlikteliği, ortak bilimsel üretimle bölgesel kalkınmaya katkı sağlamayı, dolayısıyla da uluslararası bilimsel arenada görünür, etkili ve saygın bir Türk akademisi oluşturmayı hedefliyoruz. Bu vizyon sadece bugünün değil, Gelecek nesillerin bilimsel ufkunu da şekillendirecektir. Bu vizyoner fikri ortaya koyan ve hayata geçirilmesi yönünde bizlere ilham olan Sayın Rektörümüze özellikle teşekkür ediyor. Katkı ve katılımınız için hepinize saygılarımı sunuyorum.